Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerle beraber bugün bir hem acı hem normal hem hem tatlı biber toplayacağız. Tabii ki bunu babamla dedeme topluyorum. Bir de bir de yemeğe topluyorum. Bakın. Bakın şuraya. Şimdi ben hemen toplamaya başlayayım. Bu arada like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hani şöyle bir işaret var böyle. Ona basın. Zaten zaten çok kolay. Zaten bedava. Eğer basmazsanız da yine de basın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.